Annemin annesi Kütahya'da üç kız kardeşlermiş. Ninem evlenmiş, on yedi yaşında annemi doğurmuş. Ninem Kütahya'da halı dokumuş, çini yapmış, annemi öyle büyütmüş.
Dedem Yozgat'ta şehrin ortasından akan derenin iki üç gün boyunca kan aktığını anlatırdı. Günlerce bunu görmek. Bu ne kadar etkilemişse dedemi, anneme komşuların evlat edindiği Ermeni kadının adını vermiş.
Sarıkamış'tan sonra çok yer değiştiriyorlar. Babam emekli olduktan sonra benim de doğup büyüdüğüm kasabada ticarete başladı. Lakabı babaydı. Herkes çok sever, çok sayardı babamı. Ama annemin Ermeni oluşu hep saklı kaldı. Kasabada herkes bilirdi bunu ama kimse konuşmazdı.
Ben mesela dedemi sokakta hiç görmedim. Sağlam bir adamdı. Hastalığı olan bir adam değildi. Sokağa hiç çıkmadı ve hiç konuşmadı.
Yedi köyden kovalanmışız. O köylerin her birinde düzenimizi kurmuşuz. Biri gelip çık buradan demiş, canımızı kurtarmak için kaçmışız.